İlk düdük ve maç başladı. Kasımpaşa mücadeleye başlayan taraf. Hajradinovic ceza sahasında bir çalım attı. İkinci hareket çekti topu, penaltı. Penaltı noktasını gösterdi Mete Kalkavan. Penaltı noktasını tereddütsüz gösteriyor maçın hakemi. Evet, izleyeceğini belirtti Mete Kalkavan. V A R odasından izle tavsiyesi ve şu anda o da dikkatli izliyor. Ve evet, kararını, ilk kararını değiştirmiyor, penaltı atışı kullanılacak dedi maçın hakemi. Mete Kalkavan. Hadırconay geldi. Hadırconay ve top ağlarda. Kasımpaşa bir sıfır önde. Kasımpaşa bir, Ankaragücü sıfır. Köşe vuruşunu hemen kullandı Ankaragücü takımı Pinto. Pensil'den pas ceza sahasına. Etkili noktaya çekici. Çekti topu, vurdu ve top ağlarda gol. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı, offside. Bu arada Şanliya topu istediği gibi kullanamadı. Ceza alanı tehlike var. Kasımpaşa için ikinci gol şansı ve top ağlarda Anıl attı. iki sıfır oldu maç. on üçüncü dakika. Anıl Koç sahnede. Telli'nin asisti, Anıl'ın golü. Durum iki sıfır oldu değerli futbol severler. Orta şansı arayacak. Yaptı ortaya Haddadi. İsabeti değil. Saba ceza sahasında. Saba'nın müdahalesi. Penaltı beklentisi Kasımpaşa cephesinde. Şimdi ceza sahasına Pensil dokundu topa. Uzaklaştırılamayan top Geraldo. Pensil şut ve top dışarıda. Yandan dışarı gidiyor top Pensil'in vuruşunda. Alper Potuk topun gerisinde. Serbest vuruşu kullandı. Ceza sahasında top boşta kaldı. Bançi topu ağlara gönderdi. Top ağlarda durum iki bir oldu. Aliou Badji'nin golüyle Ankaragücü seksen beşinci dakikada umutlanıyor değerli seyirciler. Orta şansı, orta içeriye kafa ve kalecinin müdahalesi, Ertuğrul topun sahibi oldu. Yusuf şimdi. Yusuf'tan pas şimdi Telli'nin bulunduğu noktaya. Kaleci kalesini terk etti. Kaleciden kurtarma çabasında Mehmet Feyzi vuruyor ve top ağlarda. Top ağlarda Kasımpaşa üç bir öne geçiyor bu golle. üç bir oldu, büyük sevinç var Kasımpaşa'da ve yıkılıyor Ankaragücü takımı. Ve maç bitti değerli seyirciler.